Kızım. Kızım. Hasan alan günlük yürüyüşümüzü yaparız. Kış geldi mi hareket azalıyor, onunla yürümek zorundayız. Asena oradan geçme.
Tabela var.
Tabela var bu taraftan, hadi.
Tabelaları tanımay.
Ha? Gel.
Kurallara uymay.
Biz işte bizim mezrede gittik hayvanları yaymaya. Bütün köyün çobanları hep beraber oturduk. Çobanın biri başladı türkü söylemeye. Oturduk başında biz de. Geldi geçiyi aldı, kurt gitti. Köy korucusu da vardı o zaman. Geldi dedi bize ki işte şinanay şinanay ederseniz keçiyi de kurt yer. Ondan sonra bir günde gene böyle çobanlar biz küçük. Akşamüstü oldu mu hayvanlar eve gitmek için aşağı doğru inerdiler. Bizi koydular hayvanların önüne. Kendileri oynamaya başladılar. Bir baktık kurt aşağıdan yukarı geldi. Sindi, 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 hemen kuzu olağı kaptı. Belinden tuttu. Daha hiçbir şey yapamadım. Öyle gitti ki
Köpek yok muydu sizde?
köpekler kaldı çobanların yanında.
Ha, o taraf.
Kurt aldı olağı gitti. Öyle çok hayvan verdik kurta.
Kurt da nasibini aldı yani.
Kurt da nasibini aldı. Kurt hayvana dalacağı zaman küçülüğü küçülüğü kedi kadar.
Ha, kamufle oldu.
Hayvanı aldığı anda devleşiyor. Asena araba.
Ayı var mıydı eskiden çok?
Ayı çok. Ayı çok. Harmanlıkta akşamüstü çıktım evden. Arkamı yan tarafa döndüm. Hemen evin yanında yonca var, bir uzun biçilecek boyda. Bir baktım ayı hemen otu kopardı ağzında, yarısı yana yarısı bu yana. Ben ayıyı gördüm, ses mes yetti benim.
<laughs> Ses içine kaçtı.
Bir hafta sesim gelmedi. Korkumdan.
Tam gördün mü? Büyük müydü?
Tam tam gördüm, koskocaman. Bir günde gene bir baktık. Aldı şeylerini, yavrularını 3 tane. Yavrular yetişemiyor ona. Dönüyor bir tanesini alıyor, atay biraz ileri. Öbürünü geliyor alıyor. Bir tanesini de sırtına oturtturdu.
Ha.
3 yavruyu aldı, biz öyle bakayırık.
İnsan olsa onları bırakır orada.
İnsan olsa yavrularını bırakıyor sokağa.
Ne var orada Asena? Tut. Pür dikkat. Gördün mü? Görüntüyü aldın mı? Hı? Sis açıldı biraz. Bakalım mahalle ne durumda. Kar yağdığı için hiçbir hareketlilik yok. Burası dere mahallesi. Ortasından dere aktığı için evet, bir kısmı iyi görünüyor. Yoğun kar yağdığı için. Bu da köyümüzün en eski ceviz ağaçlarından bir tanesi. Dibindeki oyuklardan da anlaşıldığı gibi.
Ağaç kavuğundan mı çıktık lafının ağaç kavuğu bu işte. Evet, hana geldik. Tabii daha büyüktü bu han, yıkıldı. Onarılmayınca böyle bir kalıntı haline geldi. Osmanlı döneminden. Aslında çok güzel bir yapıymış ama handan kalan bu. Biraz da içine girelim. Buranın ismi de Eski Hanlar. Hanlar olduğu için burada bu mevkinin ismi Eski Hanlar. Bakımsızlıktan bu hale gelmiş. Yazık. Duvarlarında sarkıtlar oluşmaya başlamış. Değişik taşlar kullanılmış. Kevenk taşı galiba. Bizim burada öyle derler. Tavanı da açılmış. Şimdi de şifalı suya ineceğiz. Bakalım nasıl bir yermiş orası da. Hava karlı ama asfaltta kar tutmamış. Gece muhtemelen kar kapatır. Ayazmaya geldik. Şifalı su. Bence harika bir görüntüsü var. Su yerden kaynıyor. Evet. Şifalı su denmesinin sebebi de cilt hastalıklarına iyi gelmesidir. Kanıtlıdır yani. Hem hayvanlarda hem insanlarda cilt hastalıklarına iyi gelir. Yani bir mucize gibi bir şey.
Böyle devam edip öteki dereyle karışıyor. Sizce de çok güzel değil mi? Bence harika. Evet, su buradan kaynıyor. Yerin dibinden kaynayan bir mucize. Öyle güzel bir yerde kaynamış ki. Harika. Burası da başka bir bölümü. Az aşağısında. Harika bir görsel. Daha fazla.